Oh, I'ma light this shit up.
on üç kilim var. Ben buradan var ya yirmi beş otuz kill çıkarırım. on yedi kilim var. Gözünü seveyim, yapma bana bunu. Hemen hızlı bir şekilde arabaya biniyoruz.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years.
Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün sizlere One Man Squad video çekiyoruz. Nasıl video çekiyoruz? Ben de bilmiyorum. Bir, bir videolar çekeceğim size, taktikler anlatacağım. Bak iyi izleyin. Taktiklerimiz var. Ya alıyoruz, adam gibi hareket ediyoruz. Ne yaptı o? Kanka niye önüme atladın? Bu arada bot değil. Şimdi o bombayı tutacak, her türlü tutacak. Bak sektirip atacağım, iyi izle. Yine gözde patlamasına ne diyorsunuz? Ha? Evet. Buraya alalım da. Biraz daha iyi. Teşekkür ederim araba için. Gideyim botlarımı vurayım. Sen orada bana bana mı sıktın sen orada? Nasıl?
Bot değildir bu büyük. Sağ taraftan gelecek. Alandan. İyi, bu neydi la? Bir ona bir ona vurmadık mı? İyi vurduk. on üç kilim var. Ben buradan var ya yirmi beş otuz kill çıkarırım. Şimdi arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Like atarsanız bu arada üst sıralara çıkıyoruz ha. Bak seri seri üst sıralara çıkalım. Ben size çok çok güzel videolar sunarım. Bol kill mi istiyorsunuz? Bol kill. Bir rekor mu istiyorsunuz? Bir rekoru. Her şeyi veririm. Eğer <laughs> imkanı yok ama imkan vermiyorum ama otuz bin like atarsanız, bak otuz bin like atarsanız kill rekorunu kıracağım. Beni o kadar da değil. Niye oraya bakıyordu anlamadım. Arkadaşlar videomuza kısa bir ara vermek istedim. Arkadaşlar ben günde kaç saat oyun oynarsam oynayayım beslenmeme dikkat ederim. Siz de meyvelerinizi, sebzenizi, en önemlisi suyunuzu içmeyi unutmayın. Biliyorsunuz besinler bizim temel vitamin ve mineral kaynağımız. Yoğun tempolu dönemlerde bir de destek alayım derseniz multivitamin olarak, yani multivitamin kullanmak istiyorsanız ben içeriğini beğenip yani tavsiye ettiğim size Supradyn Enerji Focus var. Bu kabı bu, kendisi de bu. Günde bir tane kullanıyorum. Haberiniz olsun. Size de tavsiye ediyorum. Ee, şimdi tekrardan videomuza geçelim. Sizleri seviyorum. Let's go.
Yapacağınız işi ya.
Ne? Allah Allah. Ne oldu lan ekrana? Bir şey söyleyeyim mi? Hareket edemiyorum. Yüzeyine hiç yaklaşmadım ama bak.
Arabaya da gidemiyorum. Bu buggy'yi bari kullanabilseydim. Ateş edip... Oğlum ne kadar saçma. on yedi kilim var. Gözünü seveyim. Yapma bana bunu. Böyle bir bug yok ya. Bu ne şimdi? Ben nasıl kurtulacağım şimdi? Bir çık yaptık da inşallah kurtuluruz. Hah. Ay, buldum. Çok güzel kilim var. Çok güzel adam sayısı var. Gördüm. O araba değiştirmişler herhalde. Çok açık alan, çok açık alan. Vuramazsın, vuramazsın. Bekle geliyorum. Buradan uçarız. Aa, o kadar da değil. Bakayım hasar almamışız. Bas. O adamların imkanı yok, bizi vuramaz. İyi izle. Boş araziden rushlamak ne birader? Çok rahat vururum ha. Bak tek bomba. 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 Dört bomba. Bir tane de molotof. Ha, yetişmiyormuş lan hiçbiri. Bu arada sekiz x kullanmadık ya, unutmuşuz. Ha, siz atıp çıkacaksınız mı? İmkanı yok. Ha, daha geçecek bir oyuncu değilmiş. Bunları almam lazım. Ne? Füze mi? Havada biri var. İki kişi var. İki kişi var. Büyük bir ihtimal bunların arkadaşı. Nereden geldi ki bunlar? Arada haritayı kontrol edin arkadaşlar.
Bak şimdi hemen hızlı bir şekilde arabaya biniyoruz. Bunları arkalıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. altı x'te kalmış. Kayma süreci bir şeydi. Adamı kaldırma süresiydi. Demiyorum. Gene mi? Abi yapma, öldüm. Kesin öldüm. Abi ya bu ne ya? Ha, ölmemişim. Ha, hedef dışı. Şuna kilimi bir çekeyim de bir daha uğraşmayalım. Bana mı? Ya. Bak, cover'ı aldım. Tek çatır çatır görmedi bile. Bu sekiz kişiyi nerede bulacağız acaba? A V M. Ol yamaçta şey gelecek. Duvara çarptırıp düşüyorum. Arkasına geçmemesi için molotof atıyorum. En sağdan gelen var.
Yeni silah. Yere yatıyorum. Yatağa yatıyorum. Aa, adam beni görmemiş. Smoke atıyorum. Smoke daha atıyorum şuraya. Şöyle de bir ve dördüm atıyorum. Etrafıma bakıyorum bir var mı diye. Ee, gelmesi lazım. Son iki adamın. Ah, buradan koşan var. Anını aldım. Sağ taraftan gelecek. Buradan bir yerden. Bakıyorum. Burada olması lazım. Çünkü bu taraftan adam gelmedi. Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız şuradaki ya da şuradaki videolardan birine tıklayarak yeni videoya geçebilirsiniz. One Man Squad'ın gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da orada bir zil var ya, onu açın kesin. Alan öldü. Yazık. Alan ölmese değil. Neyse, yedi kill üç bin altı yüz otuz videomuzu izleyip like atarsanız Allah'a emanet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin.
Light the shit up. Light, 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 light the shit up.